Bu güzel eğlence videosu çekiyoruz değil mi Tavşik?
Evet.
O zaman videomuza geçelim. Videomuza geçtikten sonra geleneksel şarkı başlıyor. La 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 la.
La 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 la.
Yanlış söyledim. Hepsini ben la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Geleneksel şarkı bittikten sonra eğlence başlıyor. Oğlum ya, yine hepimiz bu. Yani bu deprem videosu yani. Onur'un deprem olmaz inşallah. Aa! Öyle yapmayacaksın. Samet bırak karakterini. Aa, sonra ölmektedir. Aa, sonra da yaşamakları. Kardeşim sen yaşıyor musun?
Evet.
Hadi gel, hadi gelin. Tamam. On deprem videosu arkadaşlar. Allah. Hadi videomuz bitmiştir. Hadi size bay bay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.